İsrail'e ticaret, İsrail'e ticaret, Filistin'e ihanet.
Kastamonu Üniversitesi'nde eğitim gören öğrenciler Filistin için toplandı. Bir araya gelen öğrenciler ellerindeki döviz ve pankartlarla İsrail'in Filistin'e yönelik düzenlediği ve binlerce kişinin öldüğü saldırıları kınadı.
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail!
Öğrenciler adına açıklamalarda bulunan Kastamonu Üniversitesi Elektrik ve Elektronik Mühendisliği Bölümü öğrencisi Yunus Kaan Başal sözlerini şöyle sürdürdü.
Evine götüreceği ekmeğini koyabilir, çocuğuna götüreceği hediyeyi koyabilir. Hangi baba parçalanmış çocuğunun cesedini koyabilir ki? Bu cevabı sadece Gazze'de görebiliyoruz. Görmemeliydik. Böyle bir vahşet bu çağda yaşanmamalıydı. 2 milyarlık sözde İslam dünyası 2 milyonluk Siyoniste cevap verebilmeliydi. Maalesef olmadı. Buna
Allah! Bismillah! Allahu Ekber!